Nazik insan ne yapar? Sadece kendisini değil başkalarını da düşünür. Kimseyi incitici sözler söylemez. İnsanların kusurlarını yüzüne vurmaz. Daima güler yüzlüdür. Çevresine örnek olan iyi bir insandır. Bazı nezaket kuralları: Güzel konuşmak, herkese selam vermek, hasta olan yerlerde gürültü yapmamak, uyuyan birisi varsa gürültü yapmamak, okullarda, camilerde gürültü yapmamak, iyilik yapan herkese teşekkür etmek, büyüklere karşı ayak uzatmamak, bir ortamda başkalarıyla fısıltılı konuşmamak, bir kişiyi ziyarete giderken uygun bir hediye götürmek, kaba sözler söylememek, kılık kıyafetine dikkat etmek, düzgün ve itinalı yürümek. Vücudunu ve kılık kıyafetini temiz tutmak, insanları dinleyip anlayıp sonra konuşmak, kaba hareketler yapmamak, bir hata yaptığında özür dilemek, bir şey isterken rica etmek, lütfen demek, inatçı ve ısrarcı olmamak, yemeği önümüzden yemek, yemek yerken ağzımızı şapırdatmamak, dışarıda ve ayakta bir şey yememek, içmemek.